<laughs> Ne kadar küçük ya.
Düşecekti baba tam demeseydim. Düşeceksin, düşeceksin.
Nereye geliyorsun annem? Ay puruşuk seni.
Şuna bak. Pamuk ona bak.
O sürekli kuytu köşe arıyor. Bak bak.
<laughs>
Ay. Dağa tırmanıyor dağa.
Şuna ne diyeceğim? Aşkım. Koydun mu?
Oy oy oy. Kızımız doğum yaptı. İki tane bebeğimiz oldu. Nur topu gibi.
Oy, bu çok güzel.
Oy. Annem.
O da şeyin ucuna düşmüş.
Ne?
Hayatta alamazdı onu çıkartmasaydı.
Bebeği mi? İşte o yüzden ben çıkartalım dedim ya. Bir şeyin içine girdiği belli, çok hadi ses çıkartıyor da.
Sese bak ya.
<laughs> Sabaha kadar böyle mıyıklayacaklar. Gözlerini açana kadar. Bir tane daha mı geliyor acaba?
Ben 4 tane falan kesin diyordum. 3 şimdiye kadar.
Pamuk öyle yapıyorsun, korkutuyorsun. <laughs> Uy. Yavaş Pamuk.
Geliyor bir tane daha şimdi.
Yok. Bu sefer yok.
<laughs> Tipe bak.
Ama bu da aç, iyice acıkmış. Hangisi sonradan doğan bunun? Bu mu? O mu?
Ötekisi. Dur bakayım.
Bu sonradan gelen.
Evet, çünkü onun yanağında beyazlık vardı.
İkisi de babaya benziyorlar. Bacaklara bak.
Burada da var. Ama bak anne o şöyle yürüyor. <laughs>
<laughs> Çok tatlılar ya.
Kafasına düştü.
<laughs> Bak.
Böyle yapayım derken kafasına düştü.
Oy.
Düşecek şimdi bu.
Ay Allah'ım, her şeyin küçüğü ne kadar sevimli ya. Gel kızım gel.
Anne şuna bak.
Anne bu tarafta anne, gel bu tarafa gel. Ellemek de istemiyorum, kokusu gider diye.
Kendisi biliyor zaten.
Bak onu almaya gitti. <laughs>
Isıtıyor. <laughs> Isıtıyor mu?
Salak kendi de şaşırdı.
Hı.
Ne yapacağını bilmiyor.
Kıyamam ama.
Evet.
Ulan bu iş nasıl oluyor ki ben bunu koyayım diyordu. Buradan git buradan gel.
Oy. Oy kuzum oy. Ellemiyorum ellemiyorum. Ama hiç kıskanmıyor bak yavrularını. Çok yoruldun değil mi annem? Evet. <laughs> Ay sabaha kadar bebek bıcırtısı çekeceğiz.
Yine hazırlık.
Ay Yıldız bunlara nasıl süt veriliyor? Hangi süt veriliyor baksana. Biberonlarını filan. Anne memesini bulana kadar biz bir şeyler atıştıralım. Kanaması gene başladı. Kanaması gene başladı. Ezdin kız, ezdin. Oy, oy, oy. Sırtını döndü bak, korumaya aldı. Bir daha mı geliyor? Oy, oy kuzum, oy. Bir yandan da kıyamıyor geliyor hemen. Öf pamuk.
Hı. 3 haftaya kadar ya da 3-4 haftaya kadar normal süt verilmesi lazım yani annesinden.
Hı.
Ondan sonra baby yani puppy yemekleri alabilmişiz.
Şu an bizim bir şey yapmamıza gerek var mı?
Şimdi kendisi içmesi lazım. Yani yeterli içtiğinden emin olmamız lazım.
İşte onu diyorum, su filan. Bir
Yok, tek onu. Tek Mother Milk yiyor.
kız ötekini kaybettin.
Ama sütli
<laughs>
Günde 5-6 kere yemesi lazım yani.
Hı hı. O zaman böyle şey yapacağız. Dur şimdi kaynanası gelsin de.
Günde 5-6 defa içmesi lazım.
Hı hı.
O da 3 hafta boyunca, 3-3,5 hafta ya da 4 hafta.
Hı hı.
Ondan sonra yem alabiliriz onlara.
Doğduktan sonra ne kadar süre emmesi gerekiyor?
Bunu yazmadılar ama.
Çünkü tüyden memesini bulamıyor olabilir. Değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Aferin. Pufudum değilsin annesi. Hı. Hah, buldu bak bu.
Yani kendileri arıyor mu?
Hı, kendileri bulacak.
Kendileri arıyor.
Gülhancığım bak Pamuk doğum yaptı. İki tane bebeği oldu. Bir tanesi
Bir de şey yapmamız lazımmış.
öldü. Bayağı kendi kendine evin içinde.
Anne, anne bir dinle. Bir de şey yapmamız lazımmış. Küçük böyle şeyini ölçecek şey ağırlığını.
Hı.
Böyle günde zayıflarsa kötü oluyormuş o yüzden ondan.
Tamam onu baktırırız. Ay, sorma işte doğurdu iki tane bebek.
Buldular mı?
Üç oldu da biri öldü. Kendi kendine doğum yaptı.
Emiyor mu?
Ya arıyor memesine bak annesinde biri arkasında biri burada. Kocasına benzemiş yalnız bebekleri kendine benzemiyor. <laughs> Ya sen Pamuk'u seveceğim seveceğim diye beklerken Pamuk anne oldu. Instagram'da canlı yayın yaptım doğum yaparken. Oradan izlersin Pamuk'u. Değil mi kızım? Çok akıllı ama hiç şey yapmadan böyle güzelce yaptı doğumunu. Bir sorunu yalnız koltuğun tepesinde yaptı. Yatağında yapmadı.
<laughs> Çok tatlı.
Sesleri geliyor mu bilmiyorum oraya ama mıyık mıyık bağırıyorlar.
Şuna bak.
Kızım, ne yaptın annem sen? Orada memiş bulamazsın ki. <laughs> Ay Yıldız eldivenini giy de al bunu ön tarafa. Bu da arası.
Yo, sıcak yaptırıyor. Çünkü bu yeni
Aferin size. <laughs> Bak.
Düştü.
Bir daha geliyor herhalde. Şunlara baksana. Bak. Bak. Bak yuvarlanıyor yuvarlanıyor.
Ben yapamam ki tırnaktan.
Kuzum kuzum nereye geliyorsun?
<laughs>
<laughs>
Yuvarlanıyorlar.
Yok eski koltukta değil, evin içinde normal koltuğumuzda. Orası oranın yumuşaklığı şeydi herhalde, örtü örtmüştüm. Deri koltuğun üstünde doğum yaptı. Evet, kedi sesi gibi bak. Çok tatlılar ama. Bakalım annesi başka doğum yapacak mı? Yarım saat arayla doğurdu. Bakalım başka bebek gelecek mi?
Ötekine köşeye sıkıştırıyor.
Bir tane daha geliyor sanki.
Bak bakamayacağım.
Kızım. <laughs> Biri bir köşede. Biri bir köşede. Annenin şeysine ne kadar hayvan da olsa. Bak. Oy oy. Kızım benim. Oy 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 kuzuma.
Sesleri çok güzel. Kendisi araya giriyor. Bekle birazdan oradan aradan çıkacak.
Olabilir.
Demin de öyle çıktı çünkü.